Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün düz renk üzerine oyalı marka suni ipek iplerimle beraber çok şık ve çok şahane duran, yapılış olarak da kolay bir modelin anlatımını sizlere yapmaya çalışacağım. Öncelikli olarak kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Abone olup zil sesinden üsttekini tüm olarak da aktif ettiğinizde paylaştığım iğne oyası modellerimi kaçırmadan izlemiş olursunuz. Emeğime destek olmak için beğenmeyi ve yorumlara da düşüncelerinizi paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen sizleri bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şöyle modelimizin alt kısmını bu şekilde ara modelini yaparak ilerleyeceğim. Burada aralarına hiç zürafa bırakmıyoruz. Hemen önündeki ilk zürafaya geçiş yaparak oluşturduğumuz zürafanın içinden düğümümü sola doğru çekerek bir tane şöyle küçük, biraz daha küçülteyim. Küçük bir pırpır yapıp buradan düğümümü attım yukarıya. İçerisine iki tane pırpır yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum ve dibine şöyle düz olarak indiriyorum. Şurayı birazcık bol olarak indiriyorum şekil vermesi için. Yanına bir tane daha yapıyorum. Üzerine bir tane küçük pırpır yapıp tekrar şöyle dibine indirelim. Ve bu şekilde ara modelimizi de oluşturalım. 5 tane yapacağım aralarına. Bu son ara modelim. Şöyle arasına 4 tane zürafa yapacağız. Boş.
4 oldu. Beşincisine yuva yapacağım. O yüzden biraz bunu diğerlerine göre hafif büyük yapıyoruz. Şöyle hafiften. Ve burada hemen ipimi ekleyip geliyorum. Şöyle ipimi ekledim. Aynı yere bir tane pırpır yapıyorum. Yine şuradaki büyüklüklerle aralardakinden farklı büyüklükte yapmayacağım. Ortasına düğümleyip yuvamızın içerisine inerken şöyle bir tane sinek kanadı yaptım. Hemen yanına diğer sinek kanadımı yapıyorum. Şöyle çiçeğimizi buralara hazırlayacağız. Daha sonra yine arasına 4 zürafa yapıp ara modelime devam ediyorum. Yine buraya da 5 tane yaparak modelimizin de hemen üst kısmını yapmaya başlayalım. Şöyle modelimizin alt kısmını hazırladım. Şimdi kullanacağım mavi renkteki ipim 261 numaralı oyalı marka suni ipek ipimi aldım. İki tane sinek kanadı var. Bunların tekinden ipimi bağlayarak şöyle 3 tane küçük pırpır yapacağım. Pırpırlarımı yaptım. Üçüncüsüne yukarıya düğüm atıyorum. Aradaki kalacak şekilde yan tarafına geçiş yaparak baştaki pırpıra bağladım. Ve oluşturduğum bu köprümün içerisine bir düğüm atarak bir tane de minik pırpır yapıp Şu üzerine düğüm attım. Ve şurada olduğu gibi bunun içerisine minik minik, çok fazla belirgin olmayacak şekilde şöyle sık iğne tarzında düğümler atıyorum. Ve tekrar dibine indirdim. Yine bir tane pırpır yapıp üzerine düğüm attım. Sık iğne de değil, sık iğnenin en miniğinden pırpır da diyebilirsiniz. Şöyle üzerine ikişer tane düğümler atıyorum. Burada 3 tane oldu. Ben 5'e tamamlayacağım buradaki sayıyı. Biraz kaydırıp kalan kısma da bir tane daha yapıyorum. Burada ipimi keseceğim 5 tane olduğu için 2 tane düğüm atarak şöyle ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı, çok güzel oldu. Şu ellerimizi de düzeltelim modelimizi. Burada sarı renkte ipimi alıyorum. Tam şu arada bıraktığım pırpırımın içerisinden bağlayacağım.
Buraya da yine aynı şekilde sık iğne yapıyorum. Minik tohumlar olacak. Buraya 3 tane yapacağım. Tam şöyle orta kısmına getiriyoruz düzenleyerek. Şöyle bir tanesini yaptım. Gerçekten çok güzel ve çok tatlı oldu. Hemen şu yan kalan kısmına da aynı renkle tekrar bir tane daha yapalım. Başını hemen gösteriyorum. Şöyle sıfırladım. 3 tane, çok büyük yapmıyoruz. Küçük pırpır yapıyoruz. Ve birine, baştakine tekrar düğümleyip buradan baştaki ilk pırpıra geçiş yaparak şuradaki yuvamızın içerisine çiçeğimizi yapıyoruz. Bir tane düğüm attım ve kalan kısımlarını da hemen kamera arkasında yapacağım. Diğer tarafı da diğer rengimizi yaparak bu güzel modelimizi tamamlayıp son halini hep birlikte görelim. Şöyle modelimi tamamladım. Şahane bir model oldu. Hem tatlı hem de çok güzel gösterişli. Renk olarak da çok yakıştığını düşünüyorum. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenen ve yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bu şahane modelim için beğenmeyi ve abone olmadan da izliyorsanız abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destekleyenlere teşekkür edip bir sonraki yepyeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.